Türkçe Edebiyat Podcastleri arasında içeriği ve formatıyla ilk olma özelliği taşıyan Edebi Podcast'in yeni bölümünden merhaba, ben Evren Soyuçok. Her bölümde konuğuma üç farklı edebiyatçının edebiyata dair görüşlerini aktarıp kendisinden bu görüşleri yorumlamasını isteyeceğim. Podcast'in ikinci yarısında ise konuğum yine bir edebiyatçıdan alıntıladığım soruyu yanıtlayacak. Bu bölümde Nuri Demirci, Nurullah Ataç ve Seyhan Erözçelik'in görüşleri masaya yatırılacak. Konuğum şair Cengizhan Genç. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Cengizhan Bey, görüşlerini aktaracağım ilk isim Nuri Demirci. Demirci, Kitaplık Dergisi'nin Nisan iki bin yedi sayısında kendisiyle yapılan ve Halide Yıldırım'ın imzasını taşıyan söyleşide karşılaştığımız her insanın potansiyel şair olduğunu savunuyor ve bu görüşünü şu cümlelerle açıklıyor. Çünkü şiirin ham maddesi olan sözcükleri hepimiz ortak kullanırız. Buna konuşma dili diyoruz. Kim ki diyeceğini söylerken birbirinden bıkmış, yan yana gelmekten yorgun düşmüş sözcükleri kullanmak yerine kendi söz iskeletini kurar, bu iskeleti modelini kendi çizdiği giysilerle giydirir, dolayısıyla bunu yaparak yeni bir söz dünyası kurar, yani ortak ipliklerden kendi kumaşını dokur, şair odur.
Nuri Demirci'ye katılıyorum. Herkes kendi içinde bir potansiyel taşır. Ancak o potansiyeli değerlendiren ve o yolda yürümek isteyen kişiler şair olarak kabul görmeyi başarır. Mesela şiir kitabı olan herkesi şair olarak kabul etmeli miyiz? Ben şiir kitabı olan herkesi şair olarak kabul etmiyorum. Şiirin kendi sistematiğinden uzak, sırf yan yana kelimeleri getirebiliyor ve parasını verip bir kitap bastırdığı için e, bence kişi say- şair sıfatını kazanamaz. Bir kitap kişiye bu sıfatı kazandırmaya yetmez. Bu zamanın size verebileceği bir sıfat bence. Sallapati aklınıza her geleni yazıp dilin imkanlarını zorlamadan ve değerlendirmeden yazıya dökmek sizi şair yapmaya yetmez. E, Nuri Demirci şairin kendi söz iskeletini kurduğundan bahsediyor. Şair işte tam da burada ortaya çıkıyor. Kendine ait söz iskeletiyle, kendine ait kelimeleriyle, kendi kurduğu şiir diliyle ve çokça çalışmayla kendini kabul ettiriyor. Ortada yeni bir söz dünyası yoksa, okuduğunuz mısralar size alelade bir yazı gibi geliyorsa, o zaman şairliğin şairliği nerede? Herkes potansiyel şairdir ancak çalışan, çalışan ve durmadan çalışarak kendinden şiire bir şeyler veren bunun karşılığını alabilir ve şair sıfatını kazanabilir.
Nurullah Ataç bundan altmış dokuz yıl önce yirmi beş Şubat bin dokuz yüz elli birde Pazar Postası'nda yayımlanan yazısında şiire bakış açısını şu ifadelerle dile getiriyor. Ne var ki ben şair olsaydım şiirlerime duygularımı koymazdım. Şiir duygu değildir ki bence. Hatta duygunun şiiri öldürdüğüne inananlardanım.
Buna kesinlikle katılmıyorum. Bu çok aşırı derecede korkunç bir düşünce. Bir insandan duyguları alırsanız geriye bir robot kalır. Şiirden de duyguyu çıkarırsanız geride bir avuç harf yığını kalır. Bakın, kelime yığını demiyorum. Duygu olmazsa bir avuç harf yığınından başka bir şeye sahip olamayız. Duygu şiiri besleyen, ona ivme kazandıran, belki de şiirin kalıcı olmasını sağlayan yegane unsurlardan biridir. Ahmet Erhan'ın Oğul şiirinden duyguyu çıkarırsanız geriye ne kalır? Ya da mesela Edip Cansever'in Çağrılmayan Yakup'undan duyguları çekip alırsanız geriye yine Çağrılmayan Yakup kalır mı? Duygu şiiri diri tutar, zamana direnmesini sağlar. Şiirden duyguyu çıkarmak demek can düşmanınızla menfaatlerinizden dolayı zoraki sulh yapmak gibidir. Sahici değildir. Şerbetsiz baklava yediğinizi düşünsenize. Ona ne kadar baklava diyebilirsiniz? Burada şöyle bir soru e, ortaya çıkıyor. İnsan aklıyla şiir yazamaz mı? Elbette yazar. Ancak aklıyla şiir yazsa bile yazdığı şiire yapay da olsa bir duygu ekler. İyi bir şairse biz akılla yazılan şiirlerdeki yapay duyguyu fark etmeyiz. Bu da şairin maharetiyle alakalı tamamen. Ee, ben duygu kavramının şiirden kesinlikle çıkarılabileceğine inanmıyorum ve bunu çok korkunç buluyorum en başında da dediğim gibi.
Seyhan Erözçelik, Kitaplık Dergisi'nin Nisan iki bin yedi sayısı için Vural Bahadır Bayrıl'ın kendisiyle yaptığı söyleşide şiire dair şu görüşleri paylaşıyor. Eskiden şiir dörtgendir diyordum. Şimdi demiyorum. Şiir adları üzerine söz gelimi çok düşünmüşümdür. Şiir adı şiire dahil midir diye. Artık öyle düşünmüyorum. Şiirin adı şiirin içinde de olabilir ya da şiir adıyla başlamayabilir.
Buna hem katılıyorum hem de katılmıyorum. Ben okuduğum şiirlerin adlarını çokça önemsiyorum. Bir şiiri okumadan önce başlığına bakıyorum. Başlık beni içine çekiyor mu diye. Eğer bende bir merak duygusu uyandırıyorsa o şiiri daha çok özen göstererek okuyorum. Ya da bir şiiri çok beğendiysem ama başlığı beni etkilemediyse şiiri bitirdikten sonra dönüp e, muhakkak şiirin başlığına şair E, neyi layık görmüş diye bakıyorum ve üstünde duruyorum. Şiirlerin üstünde düşünüldüğü gibi bence şiire verilen ad üstünde de çokça düşünülmesi lazım. Kendim mesela bir şiir yazdığımda ona ad verebilmek için uzunca düşünürüm. Ya bazen öyle zaman olur ki mesela aklıma bir isim gelir ve sırf o isim için şiir yazarım. Böyle dört beş tane şiirim var. O ismi bulduğumda şöyle oluyorum. Bu muhakkak bir başlık olarak kendine bir yer bulmalı. Ve bu başlıktan dolayı ortaya şiir çıkıyor. Şiire verilen ad şiirin fragmanı gibi geliyor bana. Seyhan Erözçelik'e katıldığım nokta ise şiir adıyla başlamak zorunda değil. Yani eskiden şairler bunu çok yapıyorlarmış yetmişli seksenli yıllarda. Şiirin ilk mısrası şiirin adı oluyormuş. Ya şiirden tamamen bağımsız bir isim de verilebilir. Hatta ben bunu biraz acemice buluyorum. Yani şiirin ilk mısrağının şiiri adı olarak verilmesini. Şiirin adının şiiri taşıyabilmesi ama bence çok önemli. Yoksa şiirin adı şiirin içinde geçmiş, geçmemiş, buna çok takılmamak lazım diye düşünüyorum.
Cengizhan Bey, hangi ismin sorusunu cevaplamak istersiniz? Mehmet Ragıp Karcı, Abdülkadir Budak, Murat Yalçın.
Mehmet Ragıp Karcı'nın sorusunu cevaplamak istiyorum.
Mehmet Ragıp Karcı, Osman Özbahçe'nin Yaşayan Edebiyat için kendisiyle yaptığı söyleşide şöyle soruyor. Şiirin yüzündeki peçeyi en azından şairin kendisine indirtmemek gerekir. Her okuyucunun aynı şeyi gördüğü metin şiir olur mu?
Niye şiir okuyoruz? Şairin ne düşündüğünü mü öğrenmek istiyoruz? Yoksa kendimizi duygusal ve zihinsel olarak mutmain mi kılmak istiyoruz? Önce bu soruya cevap vermek lazım bence. Her okur okuduğu şiirden kendi anlamını çıkarır. E, temelde ortak bir duygu muhakkak vardır. Ancak benim mutluluk anlayışımla sizin mutluluk anlayışınız ne kadar aynı olabilir? Yani mutluluk skalaları eşit olabilir mi insanların? Acıya verdikleri tepkiler ya da eşit olabilir mi? Şiire de böyle yaklaşmak lazım. Burada tabii doğru zamanda doğru şiiri de okumanın önemli olduğuna inanıyorum. Ben üniversiteye ilk başladığımda Lale Müldür'ün e, Anemon Toplu Şiirler kitabını almıştım. Ve birkaç gün okuduktan sonra ne kötü şeyler yazmış bu kadın deyip kitabı bir köşeye kaldırmıştım. E, altı ay sonra çok mutsuz olduğum bir gün bir şekilde kitap gözüme çarptı ve yeniden okumaya başladım. Bu sefer adeta çarpılmıştım. Bir şair ve bir okur olarak ilk başta beğenmeyip burun kıvırdığım şiirler bende şok etkisi yaratmıştı. O sancılı süreci Lale Müldür'ün şiirleri sayesinde atlatmıştım. Ve bir şair olarak her seferinde farklı bir şeyler yakaladığım, yeni anlamlar çıkardığım o şiirleri hala her elime aldığımda bambaşka şeyler görürüm. Fakat Lale Müldür her bir şiirinin neden yazıldığına dair öyküleri paylaşsa, şiirinde ne anlatmak istediğini doğrudan okuyucuya sunsa, şiirlerinin ne gizemi kalır, ne de okuyucu her seferinde yeni bir anlam çıkarma, yeni bir şey kavrayabilme lüksüne sahip olur. Bu şairin okuyucusuna sunduğu bir lükstür aslında. Yani şiirden kendinize ait olanı çekip çıkarmanız, ona kendinizce bir anlam yüklemeniz. Mesela insanlar mutluyken şarkı dinliyorlarsa müziği dinlerler aslında, sözlerini umursamazlar. Ama mutsuzken şarkı dinliyorlarsa müzik onlar için çok önemli değildir. Sözler daha çok dikkatlerini çeker. Bu yüzden şairin ne anlatmak istediğini bence okurun kendisi bulması lazım ve bu lüksü sonuna kadar da kullanmalı. Ben kendi adıma böyle bir şey istemem. Şiir, roman ve hikayeden farklı olarak okuruna her seferinde yeni bir şey vaat etme yeteneğini korur. Şiirin öyküsünü bilsek, neden kaleme alındığını bilsek, şiir olarak kendini korur belki ama dönüp yeniden aynı şiiri okumak ister miyiz? Bundan emin değilim. Ee, mesela ben üniversite dönemimde Severek takip ettiğim birkaç şair vardı ve şiirleri beni çok etkiliyordu. Fakat o insanlarla tanıştığımda kafamda canlandırdığım kişinin o şiirleri yazan kişinin benim zihnimdeki kişiyle aynı kişi olmadığını fark etmiştim ve çok üzülmüştüm. Bu yüzden şiirin hikayesi de bence şairde kalmalı. Çünkü şiiri okutan şey içindeki gizem biraz da. Şiirin yüzündeki peçe inerse tılsımı da kaybolmuş oluyor. Saklı olan insana daima daha cazip gelir. Bunun elbette istisnaları vardır ancak genele vurulduğunda ben kendi adıma çoğu zaman şiirin hikayesini bilmemeyi tercih ederim. Mesela Attila İlhan e, kitabının sonunda Pia şiirini neden kaleme aldığından bahseder. Der ki işte Pia Pakistan Hava Yolları'nın baş harfleriydi ve bu beni etkilemişti. E, şimdi biz bunu bildikten sonra Pia'ya hala bir aşk şiiri gözüyle bakabilecek miyiz? Bunun çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu lüksün bir okur olarak bende kalmasını tercih ederim.
Edebiyata dair tartışmalı görüşlerin yaşayan edebiyatçılar tarafından tekrar ele alındığı edebi podcast burada sona erdi. Cengizhan Genç'in biyografisine, eserleriyle ilgili bilgilere, bu bölümde alıntılanan görüşlerin kaynaklarına podcast'in açıklama kısmından ve edebi nokta blog'dan ulaşabilirsiniz. Edebi Podcast ile ilgili görüş, öneri ve eleştirilerinizi editör et edebi nokta blog adresinden iletebilirsiniz. İki haftada bir yayımlanan Edebi Podcast'in yeni bölümlerinde görüşmek dileğiyle.